Parasız olmak utanılacak bir şey değil. Birikmiş paranın ya da parası olanların kendini diğerlerinden üstün görmesi çok saçma. Fakirlik utanılacak bir şey değil. Bu adaletsizliğin bir sonucu ve bu adaletsizliği yapan sen değilsen yoksul olmak ayıplanacak ahlaki bir şey değil. Olamaz. Asıl bence ahlaksızlık insanların emeklerini ücret karşılığı küçük ücretlerle onları alıp mutsuz edip doğaya ve ekolojiye zarar vererek para kazanmak. Ve bu paraların bankalarda birikmesi, harcanamayacak kadar çok olması, 5 tane ev sahibi olmak, bir sürü para biriktirmek. Biriktirdiğinizde aslında onları başkalarının cebinden alıyorsunuz ve o insanlar huzurlu, mutlu yaşayamıyor. 1/4 nüfus açlıkla mücadele ediyor. Ve ama hazırlanan gıdanın 1/3'ü çöpe gidiyor. Burada yabancılaşmamızın çok büyük olduğu zaten ortaya çıkıyor. O kadar emek, kaynak harcayarak, acı çekerek, zorla ürettiğimiz gıdaların 1/3'ünü çöpe attığımız bir toplumda yaşıyoruz. Bu toplum gelecekte bu toplum var olabilir mi? %1'i aşırı zenginken diğerleri mutsuz yaşarken, yani refah içinde yaşayamadığı bir toplum gelecekte mümkün olabilir mi böyle bir? Bunun sürdürülebilirliği olabilir mi? Şu an yaklaşık dünya kaynaklarını 2,5 katını kullanıyor gibi anlatılıyor. Yani 2,5 dünya kullanırsak dünya tabii ki biter. Herkes elinden geleni yapıyor mu? Suyu iyi kullanıyor mu? Tüketimini azaltabiliyor mu? İhtiyacı dışında Alıyor mu? Haz, zevk için, başkalarına hava atmak için alışveriş yapıyor muyuz? Ve konunun özüne dönersek, fakir olmak ayıp, utanılacak bir şey değil. Çalmak daha utanılacak bir şey. İnsanların fakirlikten utanması veya çöpten atılan yiyecekleri almaktan utanması istemiyorum hiç. Onu atanların utanması gerek. Veya o toplumdaki şuna tekrar etmek istiyorum. Yani parası olana gösterilen hoşgörü ve onu yüceltme çok yanlış bence. İnsanları kıyafetlerine göre, dış görünüşlerine göre ayırmak, yargılamak da çok yanlış. Kimin ne yapacağı, ne iyilik yapacağı, ne kötülük yapacağı dışından belli olamaz. Yani olup anlıyorsa süper, anlayabiliyorsanız bu tabii süper. Gerçekse o. Doğru anlıyorsanız ama fakirlik utanılacak bir şey değil. Zenginlik belki utanılacak bir şey.